Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzda kondansatörlerin üzerindeki rakamların ve harflerin okunması ile ilgili bir uygulama yapacağız. Biliyorsunuz kondansatörlerin kapasite değerleri vardı ve bunlar farad olarak belirtilmişti. Farad'ın alt birimleri vardı. Alt birimleri nelerdi? Birincisi farad'ın alt birimi milifarad'tı. Milifarad farad'ın binde biriydi. Ee, onun bir altında mikrofarad vardı. O da farad'ın milyonda biriydi. En çok kullanılan e, birim mikrofarad'tı. Mikrofarad'dan sonra daha küçüğü e, arkadaşlar nanofarad birimiydi. Nanofarad birimi de mikrofarad'ın e, binde biri olmuş oluyor. E, ondan sonra gelen e, nanofarad'dan sonra arkadaşlar e, daha küçük birimi de e, pikofarattı ve pikofaradlık kondansatörlerde e, mikrofarad'ın yine e, milyonda biri olmuş oluyor arkadaşlar. E, şimdi e, kondansatör değerleri e, ne kadar büyükse kondansatörün kapasitesi de o kadar büyüktür. Mesela e, kapasite birimlerini belirtmek için nanofarad veya farad bunun üzerinde yazılıdır. Fakat biz bunların harflerin, rakamların e, anlamlarından önce kapasiteler e, ne kadar büyükse kondansatörde o kadar büyük olduğunu düşüneceğiz. Yani şu elimdeki küçük kondansatörün kapasitesi daha küçük, büyük kondansatörün kapasitesi daha büyüktür arkadaşlar. Bunların dışında kondansatörlerin üzerinde çalışma voltajları da yazar ve aynı zamanda bazı kondansatörler arkadaşlar e, kutupludur. Bazı kondansatörler de kutupsuzdur. Ne demek istiyorum? Mesela şöyle büyük bir kondansatör kutupsuz e, ise e, bu kutuplu bir kondansatör, eksi işareti var. Bakın şurada bir eksi işareti. Bazı kondansatörlerde kutupsuzdur. Böyle e, örneğin e, herhangi bir artı eksi işareti bulunmaz arkadaşlar. Bu şekilde kondansatörlerin e, üzerine rakamlar vardır. Rakamlarla kodlanmıştır. Şimdi hem bu rakamlarla olan kodlamayı görelim hem de e, kondansatörün üzerindeki e, eğer sıfır yerine e, bir değer varsa oraya nokta konuluyor arkadaşlar. Onu da antiparantez e, belirtmemiz gerekiyor. Şimdi bir kondansatör örneğin e, diyelim ki e, şu anda elimizde var ve bu kondansatörün elektrolitik olanları var. Elektrolitik olanları şöyle arkadaşlar. Silindir şeklinde. Bir de e, kondansatörlerin böyle elimde görmüş olduğumuz gibi yassı olanları var. Böyle bu şekilde olanları var. Şimdi mesela e, burada kondansatörümüzün üzerinde arkadaşlar, e, şöyle netleştirebilir miyiz? yüz dört yüz dört yazmaktadır. Bu yüz dört e, arkadaşlar on çarpı on üzeri dört demektir. Yani bir e, birin yanına birin e, onun yanına pardon onun yanına dört tane sıfır vermek gerekiyor. O da onun yanına dört tane sıfır yazarsak yüz bin eder. Bu da pikofarad cinsinden gösterilmiş hali. yüz bin pikofarad, yüz dört görüyorsunuz. yüz bin pikofarad o da eşittir yüz e, nanofarad eder arkadaşlar. Bazı kondansatörlerde de üzerine değerleri arkadaşlar pikofarad cinsinden yazılmış olabilir. Şu anda ne derecede görebiliyoruz ama ben size okuyayım isterseniz. Bunun değeri direktman yazılmıştır arkadaşlar. sıfır virgül sıfır yirmi iki mikrofarad. sıfır virgül sıfır yirmi iki mikrofarad. Bunun anlamı mikrofarad cinsinden e, yazıldığı için e, bunu nanofarad'a çevirmek için bin ile çarparız arkadaşlar. sıfır virgül sıfır yirmi ikinin yanında o virgülün olduğu yerden itibaren sıfır nokta sıfır yirmi ikiye gideceğe kadar e, bunu bin ile çarparsak yani sıfır virgül sıfır yirmi ikiyi bin ile çarparsak bu durumda e, nanofarad'a geçiyoruz arkadaşlar. Nanofarad olarak çıkıyor. Bu da yirmi iki nanofarad ediyor arkadaşlar. yirmi iki nanofarad olarak e, değerini bilebiliriz. Bazılarında da direktman e, mikrofarad cinsinden yazar. Örneğin burada olduğu gibi sıfır nokta bir sıfır nokta bir mikrofarad demektir. sıfır nokta bir mikrofaradı bin ile çarparsak sıfır biri o da yüz eder. Bu da yüz nanofaradlık bir kondansatör olduğunu bize belirtiyor. Bir de arkadaşlar bazılarında da direktman değerleri mikrofarad cinsinden yazar. Şu elektrolitik olanlarda olsun. Mikrofarad cinsinden yazılıdır. Direktman işte e, dört nokta yedi mikrofarad bu mesela. dört nokta yedi mikrofarad. Bunlarda eksi işareti görebiliyor musunuz şu anda? Evet.
Gördüğünüz gibi çeviriyorum şu anda. Işık da gönderdim ama evet. Böyle silindirik bir yapıdadır. Bazı kondansatörlerde de arkadaşlar değerleri yine aynı şekilde direktmen yazmaktadır. Örneğin şurada olduğu gibi. Bilmiyorum görebiliyor muyuz? sıfır nokta otuz üç. Biraz odaklayalım. sıfır nokta otuz üç J dört yüz. Buradaki arkadaşlar J'nin anlamı yüzde beş toleransı olduğunu belirtiyor bunun. Tolerans değeri dört yüz volt gerilime dayanıklı olduğunu gösteriyor. sıfır nokta otuz üç mikrofarad yani üç yüz otuz nanofarad eder o da. Mesela bazı kondansatörlerin üzerinde dedim ya değerleri yazmaktadır direktman. Onlardan yine örnekler verebiliriz gözükebilen olanlardan. Ee, burada da bakın görebiliyor muyuz? sıfır nokta bir M sekiz yüz otuz. Bu sekiz yüz otuz sekiz yüz otuz volt olduğunu gösteriyor. sıfır nokta bir M mikrofarad ve sıfır nokta bir mikrofarad, yani yüz nanofarad sekiz yüz otuz volta gerilime dayanabileceğini gösteriyor. Buradaki M de arkadaşlar toleransını gösteriyor. M'nin toleransı yüzde yirmidir. Gelelim, Halil sesim geliyor mu? Gelelim başka bir tane daha örneğimiz var. sıfır nokta sıfır otuz üç mikrofarad. Bunu binle çarparsak arkadaşlar on, yüz, bin. otuz üç nanofarad eder. otuz üç nanofaradlık bir kondansatör ama gerilimi arkadaşlar bin iki yüz elli volt. Volt olarak yazmış. Bakabilir miyiz? bin iki yüz elli volt. Görebildik mi? bin iki yüz elli voltluk bir gerilime e, dayanabilir ve otuz üç nanofaradlık bir kondansatör olduğunu belli ediyor arkadaşlar. Bu şekilde değerlerini okuyabiliyoruz. Başka örneklerimiz var. Kondansatörlerin üzerinde yazan değerleri gösterebilmek için başka örneklerimiz var. Mesela şu Elimde gördüğünüz sıfır nokta yirmi yedi. Görebiliyor musunuz kondansatörü? sıfır virgül yirmi yedi. Bu mikrofarad cinsinden yazılmış sıfır nokta yirmi yedi. Yanında altında yüz yazıyor. Bu yüz volta kadar dayanıklı olduğunu gösteriyor. Sesim geliyor mu arkadaşlar? sıfır virgül yirmi yedi. Bunu bunu binle çarptığımız zaman binle çarptığımız zaman iki yüz yetmiş eder.
Hocam ses gidiyor.
iki yüz yetmiş nanofarad ve yüz voltluk bir kondansatör olduğunu anlıyoruz. Buradaki e, kondansatörün değerini de böylelikle bulmuş oluyoruz. Kondansatörlerin üzerinde yazan başka değerler var. sıfır bir altı yüz otuz volt. Bunun anlamı şu: altı yüz otuz volt gerilime dayanıklı ve sıfır bir mikrofarad. Bu da yüz nanofarad eder arkadaşlar. Nereden yüz eder?
Mikrofon.
sıfır biri sıfır biri binle çarparsak yüz eder. Bu da yüz nanofaradlık ve altı yüz otuz voltluk bir kondansatör olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şekiller gözüküyor mu bilmiyorum ama e, elimden geldiğince sizlere e, göstermeyi, ha, gelmiyorsa da sonra ben bunları mutlaka sizlere paylaşacağım arkadaşlar.
Gösterilmiyor hocam. Gösterilmiyor.
Bazı kondansatörlerin üzeri, evet, bazı kondansatörlerin değerleri üzerinde direktman yazar.
WhatsApp'tan ya da şeyden.
üç N üç, üç nokta üç. Oradaki N harfi virgül yerine geçer. üç nokta üç nanofarad olmuş oluyor arkadaşlar. Daha devam edelim, birkaç tane daha örnek yapalım ve ondan sonra e, anlaşılmaya başlayacaktır örneğin. Şurada bir tane daha kondansatör örneği sıfır kırk yedi. Görebiliyor musunuz? sıfır kırk yedi. sıfır kırk yedinin anlamı e, arkadaşlar o virgül binle çarparsak bunu sıfır kırk yediyi binle çarparsak o da dört yüz yetmiş eder arkadaşlar. Bu da dört yüz yetmiş nanofaradlık bir kondansatör olmuş oluyor. Bir tane daha devam edelim. sıfır virgül sıfır otuz üç sıfır virgül sıfır otuz üç mikrofarad, sıfır virgül sıfır otuz üç. O virgülün olduğu yerden itibaren binle çarparsak bu da otuz üç nanofarad ediyor arkadaşlar. Mikrofarad cinsinden yazılmış ama nanofarad olarak ediyor. Bir de arkadaşlar dört yüz volt gerilime sahip. dört yüz volt gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle çeviriyorum. dört yüz voltluk bir gerilime sahip olan bir kondansatör. Yine bazı kondansatörlerin üzerinde arkadaşlar değerleri mikrofarad cinsinden yazılır. Mikrofarad cinsinden yazılanlara örnekler devam edelim. Bazı, bazılarında da pikofarad cinsinden yazılır. Bazılarında da mikrofarad cinsinden yazılır. Şu örneğimizde mikrofarad cinsinden yazılmış. Görebiliyor muyuz? sıfır virgül on iki sıfır virgül on iki sıfır virgül on iki mikrofarad, sıfır virgül on iki mikrofarad. Bu da binle çarparsak arkadaşlar, hep zaten ya binle çarpacağız ya bine böleceğiz. Eğer virgül sıfırla başlıyorsa binle çarpacağız. Direktman büyük bir değer yazıyorsa onu bine böleceğiz. sıfır on iki sıfır on iki demek yüz yirmi eder. Bunu binle çarparsak sıfır on iki. yüz yirmi nanofarad. yüz yirmi nanofaradlık bir kondansatör olduğunu belirtiyor. Örneğin bir tane daha yapalım. Bu evet, bir tane daha yapalım. Ee, hemen bulacağım size farklı örnekler. Ondan ee, görebiliriz inşallah. dört bin yedi yüz K. Buradaki K arkadaşlar yüzde on toleransı olduğunu gösteriyor. dört bin yedi yüz pikofarad, yani o da eşittir. bine bölersek dört bin yedi yüzü bine dört nokta yedi nanofarad ediyor bu.
Evet. Evet.
dört nokta yedi nanofaradlık bir kondansatör. Bir de on bin pikofarad demiş. on bin on bin şöyle göstereyim. on bin pikofarad. Bunu da bine bölersek on nanofarad ediyor arkadaşlar. on bini bine bölersek on ediyor.
Evet.
Bu da on nanofarad oluyor. Bunlarla ilgili, kondansatörlerle ilgili birçok e, farklı şeyler var e, piyasada. Yazılım biçimleri var. Onlardan değerini ölçü aleti olmadan bulabiliyoruz. sıfır virgül sıfır yirmi iki.
Bu mikrofarad cinsinden yazılması hali. Bunu arkadaşlar bine, bine çarpıyoruz. Binle çarpıyoruz. Binle çarptığımız zaman virgül sağa doğru yirmi iki ediyor. yirmi iki nanofarad ve e, arkadaşlar gerilim seviyesi altı yüz otuz volt. Yani yirmi iki nanofarad ve altı yüz otuz voltluk gerilime e, kadar dayanabilen bir kondansatör olduğunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, yeterliyse bununla ilgili. Bundan sonra ben bununla ilgili yine e, uygulamaları, ölçümlerini yapmış olacağım. Beni dinlediğiniz için şimdilik teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere.